Başkan burada bilir. Ben hemen söyleyeyim. Şimdi Sivas'tan birkaç bahsetmek istiyorum. Ben Sivas'ta doğdum, büyüdüm. Aslen Yıldızeli'yim. Yalnız liseyi de Sivas'ta okudum. 75'ten beri de İstanbul'dayım. İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. Efendim, Sivas biliyorsunuz çok çok tarihi bir kent. 1000 senedir önemli özelliği şudur Sivas'ın. 1000 senedir kenttir. Kent kültürü vardır Sivas'ta. 1000 yıldır Selçuklu'ya başkentlik yapmış her şeyden. Bu çok önemli. Anadolu'da Türk kültürünün yayılmasında büyük öncülük yapmıştır. Başkent. Efendim, sonra Osmanlı döneminde yine Sivas çok önemli. Beylik, Sancak Beylik. O zaman Tokat, Kayseri çevresindeki iller, Sivas öyle bir yere kurulmuş ki bugün coğrafi olarak, yüzölçüm olarak Konya'dan sonra ikinci büyüklükte. 28 bin kilometre kare şeyi var. Toprağı var ikinci sırada. Öyle bir yere kurulmuş ki 13 ile direkt komşu. Ankara'da bir söz duydum. Bir milletvekili dedi ki Anadolu'dan bir taraftan bir tarafa geçerken mutlaka Sivas'ın toprağından geçmek gerekiyor dedi. Doğru. Sivas'tan geçmek lazım. Sivas hep baş olmuş. Hep baş olmuş. Yani gerçekten Osmanlı döneminde çok. Örneğin Timurlenk Sivas'a geliyor. Doğudan giriyor Sivas'a kadar herhangi bir engelle karşılanmıyor. Karşılaşmıyor. Yani direkt geliyor. Sivas Bey o zaman Ertuğrul Bey. Yıldırım Beyazıt'ın büyük oğlu. Ertuğrul Bey'e haber gönderiyor. Diyor ki Sivas'ı derhal teslim et. Ertuğrul Bey'in verdiği cevap aynen şu. Ben emirle memleketi namusumu teslim etmem. Delikanlıysan gel sen al diyor. Biz o neslin çocuklarıyız arkadaşlar. Biz emirle namusumuzu, şerefimizi, memleketimizi, hürriyetimizi teslim edemeyiz. Bugün dünyaya meydan okuyor Türkiye. Bunu samimiyetle söylüyorum. Dünyaya meydan okuyor. Şurada araya girmek istiyorum. Geçenler G20 ziyaretinde Endonezya'ya gittim. Resmi ziyarettir. Önemlidir. Daha önce Katar'a da gittim. Hüseyin Bey'de resmi ziyaret, orada ziyaret ettim. Orada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını gördüm. Türk bayrağının itibarını gördüm. Bu kadar söyleyeceğim. Gerisi çok önemli değil. Bravo. Sonra Sivas yakılıyor, yıkılıyor. Biliyorsun Timurlenk tarafından. Timurlenk o zaman dünyanın en büyük hükümdarlarından ve ordularından bir tanesi. Yakılıyor, yıkılıyor. Sarayda bir şey, türkü yapılıyor. Aynen şu. Diyor ki, Ertuğrul gibi bir oğlum mu gitti? Efendim Sivas gibi bir şehrim mi gitti diye ağıt yapılıyor. Bir hafta yas ilan ediliyor. Sonra biliyorsun 1402 Ankara Savaşı'nın sebebi Sivas'ın işgal edilmesidir. Sonra devam edelim efendim. 19 Mayıs 1919 Türk tarihinde çok önemlidir. Çok önemlidir. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı bizim için çok mühimdir. Ondan sonra Atatürk ne yapıyor?
Havza'ya geliyor, Amasya'ya geliyor, Amasya'da bir genelgeye geliyor. Burası da çok önemli, ben hep duygulanırım. Lise öğrenciliğimden belli Atatürk'ün Amasya genelgesine bakarım ve duygulanırım. 5. maddesinde aynen şunu söylüyor. Diyor ki, memleketin en güvenilir, en önemli, en mühim yeri olan Sivas'ta bir kongre yapacağım diyor. Ne büyük bir şeref ya. Ne büyük bir onur ve Sivas'a geliyor Tokat üzerinden. Sivas'ta 108 gün kalıyor. Atatürk'ün İstanbul ve Ankara'dan sonra en çok kaldığı, ikamet ettiği il Sivas'tır. Yani Sivas baştır. Demin arkadaşlarım konuşmasında söylediler sağ olsunlar. Hamit Bey de söyledi. Sivas, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir kenttir, bir ildir. Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin kararı Sivas'ta alınmıştır. Manda reddedilmiştir. Ya istiklal ya ölüm denmiştir. Böyle bir kent, Sivas layık olduğu yerde olması lazım. Onun için bugün burada olmaktan şeref ve onur duyuyorum hemşerilerim arasında olmaktan. Sonra gelelim gündeme. Gelelim Sivas'a giriyorsunuz, şeyden, Çimok'tan başlıyorsunuz, çift caddeler, güzel caddeler, hakikaten güzel şehir. Bir tarafta Türkiye'yi sulayan Kızılırmak'ın içinden geçmesi, arkasından hemen bölümümüzde Yeşilırmak'ın geçmesi, iki güzel büyük ırmağın Sivas'tan çıkması çok önemlidir. Çok önemli. Efendim, geniş meydanları, tarihi eserleri. Dikkat edin, Türkiye'nin tarihi olarak en eski şehir olduğu gibi en çok da tarihi eseri olan bir memlekettir. Ben her zaman Sivaslılarla beraber olduğumda şunu söylerim. Bizim farklı renklerimiz olabilir. Bugün bakın herkesin ceketi farklı. Efendim, hemşerim bugün Osman Bey laf attı. Dedi, bordo gibi bir şey ama dedi. Orada bir laf attı, onu söylemek istemiyorum. Efendim, rengi farklı olabilir. Desenlerimiz de farklı olabilir bizim. Fakat düşüncelerimiz de farklı. Hatta siyasi de.